Dım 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 dım. N veci vokke veci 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 n veci vokke veci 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 n veci vokke veci veci veci. You've been hit by dun dun, you've been struck by a smooth criminal. Dum dum dım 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 dım. <laughs> Çok hoşuma gitti. Acayip hoşuma gitti. İki takımın da aslanlar gibi sahadan çekilmesi çok hoşuma gitti. Yapması gerekeni yaptılar. Yoksa ağır küfür yiyeceklerdi. Çok hoşuma gittiler. Yani biliyorsunuz futbolla çok az alakam var. Yokla var arası. Futbol artık iyice endüstriyelleşti. Benim çocukluğumdaki gibi de değil. Benim çocukluğumda Totti dünya kadar parayı reddedip Real Madrid'i reddedip Roma'da kalıyordu. Şimdi öyle bir şey mümkün değil. Her şey show business, entertainment ve para üstüne dönüyor. Böyle bir ortamda Fenerbahçe ve Galatasaray'ın beni çok şaşırtan bu delikanlı tavırları mest etti beni. İzninizle tekrar bir şey söylemek istiyorum. Dım dım dıbı dım dım dıbı dım dım dıbı dım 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 dıbı dım dım dıbı dım dım dıbı dım dım. Ene veci vokke veci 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 ene veci vokke veci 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 vokke veci veci veci. <laughs> Ben beklemezdim aslında. Wishful thinking'de bulundum. Çıkmazlar lan maça dedim. Çıkmadılar harbiden. Bravo. Ama bu nasıl bir yeteneksizliktir şeyhim. İşte Allah bir yerden alıyor bir yere veriyor oğlum. Bismillahirrahmanirrahim. Keşke kitap böyle bir millete inmeseydi. Öyle oldukları için onlara indi işte. Yani Kur'an'da çoğu peygamber kötü toplumlara iniyor.
Ve Kur'an'da Arapların aleyhinde ayetler var biliyorsunuz. Araplar Allah'ın sınırını aşmada ve taşkınlık göstermede göstermeye daha yatkındırlar diye. Bunu genellikle çöl bedevileri falan diye çeviriyorlar ama El Arabe diyor yani orijinalinde. Hani The Arabs, Les Arabian, hani bildiğin. <laughs> Evet, saçımı toplayamamışım bugün. Yarrağıma benziyor. Boş ver. Sanki böyle zafer sarhoşluğu havası katıyor yayına, anladın mı? Crazy saç böyle. <laughs> Teşekkür ederim İlkan'cığım. Kötü toplumlara inmesinin mantığı ne? Ya Aurelius, 3 saniye düşünerek bulabileceğin soruları niye burada soruyorsun ki moruk? Tabii tabii. Araplara laf konduramazlar bu hallerde. Bedevi Araplar, çöl Arapları, çöl bedevileri gibi çevirirler. Ulan El Arabe diyor ya, daha ötesi var mı amına? Artikeli var, kelime var. Neyse onları geçtik işte yani. Bu iş arkadaşlar hani benim Atatürk'e olan büyük sevgimi zaten biliyorsunuz ama Atatürk'ü falan da aştı. Yani burada mesele Atatürk de değil. Suudi Arabistan diyor ki büyüğünü tanı, büyüğünü bil, benim kurallarımla oynanacak bu maç diyor. Biz de siktiri çektik, çok güzel oldu. Şimdi Ronaldo'ya kılıç sallattırsınlar o boş sahada. <laughs> Aman koduklar. <laughs> 2023 yılında Araplar iki şeyi parayla satın alamadılar. Bir Mbappe, 1 milyar dolar önerdiler neredeyse, alamadılar. İkincisi Atatürk. Güzel, güzel. Paşam öleli neredeyse 100 sene olacak. Hala koyuyor, hala koyuyor. Güzel, güzel. Yani maçın Arabistan'da oynanması zaten ayrı bir şey. Neymiş? Türk futbolunun marka değeri yükselecekmiş. Arabistan'da maç oynamakla mı marka değeri yükseliyor? Lan siktir git. <laughs> 40 yaşına gelmiş futbolcuların son bir vurgun yapma, bir para cukkalama yeri Arabistan futbol açısından.